Tepebaşı Belediyesi'nin pek çok konuda üniversite öğrencilerini bilgilendirmeye yönelik eğitim ve atölyeleri Aralık ayı itibarıyla başladı. Detaylara bakalım şimdi.
Yazayım mı o zaman?
Tepebaşı Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü'ne bağlı merkezlerde görev yapan alanında uzman personeller tarafından gerçekleştirilen eğitim ve atölyeler Aralık ayı itibarıyla başladı.
Aynı evi paylaşıyor olayım. İkimiz de çalışıyoruz.
İlk haftada 3 eğitim düzenlenirken 1 Aralık HIV-AIDS Farkındalık Günü kapsamında düzenlenen ilk atölyede HIV farkındalığı konusu işlendi ve belediye bünyesinde hizmet veren Gönüllü Danışmanlık ve Test Merkezi hakkında bilgilendirme yapıldı.
Ve ben çok bir tane işte bunu çok beğendim. Bunu almak istiyorum. Eşimle alışverişe çıktık.
Toplumsal cinsiyet eşitliği ve şiddet konusunu işleyen diğer iki eğitimde de interaktif atölyeler gerçekleştirildi ve gençlerin toplumsal cinsiyet kavramı, roller ve eşitsizlikler, şiddet kavramı ve türleriyle mücadele mekanizmaları hakkında bilgiler paylaşıldı.
Var mı? Hı?
Gençler hem yeni bilgiler edindiklerini hem de atölye çalışmalarından keyif aldıklarını ifade ederken, farkındalığın artmasını hedefleyen bu eğitimlere Aralık ayı boyunca devam edilecek.
Herhangi bir kişiyi, arkadaşınızı, annenizi, babanızı var mı? Peki hemen şu iki arkadaşımıza soruyorum.